Merhaba millet.
Selam arkadaşlar.
Bugün bazı meyvelerin isimlerini öğreneceğiz. Ve bu arada tadına da bakacağız.
Evet. Oh, evet.
Leziz.
Lezzetli.
Öncelikle hadi bu meyveyle başlayalım. Gaby, bu meyvenin ismini biliyor musun?
Evet. Bu.
Bu ne böyle?
Muz.
Evet, bu muz. Hadi tadına bakalım. Yumuşak ve tatlı. Şimdi ise tadına bakacağımız bu olacak.
Evet.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ahududu.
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 Tadına bakmak ister misin? Ve şimdi Gaby, biliyor musun bu meyve? Ne böyle?
Elma.
Elma? Hayır, elma değil. Bu şeftali.
Şeftali.
Evet. Tadına bakalım. Sertmiş. Isırmaya çalış. Ama leziz, tatlı. İyi mi? Sevdin mi? Gaby, hangisini istersin?
Bunu. Üzüm.
Üzüm, evet.
Tatlı üzüm.
Tadına bak. Sulu.
Sulu.
Leziz.
Bu.
Bunu denemek ister misin? Ne olduğunu biliyor musun?
Armut.
Armut. Çok sert, ısır. Çok leziz. Nefis. Çok iyi. Bunun ismini biliyor musun?
Kivi.
Evet, bu kivi.
Yemek istiyorum.
Gaby, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Kiraz.
Kiraz, evet.
Kiraz.
Tadına bakmak ister misin?
Evet.
Bu erik.
Erik.
Bence bunu daha önce denememiştin.
Hadi.
Ekşi. Gaby, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Limon.
Limon, evet.
Limon.
Tadına bak.
Evet.
Oh, heyecanlıyım bunun için. <laughs> Bu çok ekşi. Leziz mi? Leziz mi?
Hayır.
Hayır mı? Sevmedin mi? Gerçekten çok ekşi. Gaby, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Elma.
Evet, bu elma. Ben ilk ısıracağım. Bu çok sert.
Çok taze ve sulu. İyi mi? Buna baksana.
Bu mor renk.
Ne olduğunu biliyor musun?
Çilek.
Çilek, evet, aferin.
Çilek.
Çok tatlı.
Evet.
Gerçekten çok leziz. Gaby, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Portakal.
Portakal, evet.
Portakal.
<laughs> Tadına bakalım mı?
Portakal.
Evet. İyi. Gerçekten tatlı. Ne olduğunu biliyor musun? Yine böyle karpuz, evet.
Karpuz.
Bu çok ağır.
Ay.
Bu dilime baksana. Kocaman. Hadi tadına bakalım.
Evet. Bir daha.
Tazecik ve tatlı ve sulu. Çok iyi.
Sulu. Çok lezzetli.
İzlediğiniz için teşekkürler millet.
İzlediğiniz için bay bay.
Bye bye.
Selam millet.
Merhaba millet.
Bugün pizza mücadelesi yapacağız.
Yay.
Evet.
Eğlenceli olacak.
Evet.
Kurallar çok basit. 10 kez çevireceksiniz ve ne düşerse onu pizzanın üzerine koyacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Başlamadan önce pasataya ihtiyacımız olacak.
Pasata.
İşte burada.
Birazcık ihtiyacım var. Wow. Birazcık dökelim.
Aferin, aferin millet.
Vay.
Evet.
<laughs> Tamam, iyi.
<laughs>
Oo.
Evet, iyice yayın üzerine. Çok iyi. Çevirmeye hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Birinci kim olacak?
Ben.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas ve taş, kağıt, makas ve
Ah! Taş, kağıt, makas. Kestik.
Birinci Gaby olacak.
Süper.
tamam.
Ve
<laughs>
Evet.
domates.
Ay, yine baksana.
<laughs> Domates.
Yine domates alacak. Ay.
İşte burada.
Domatesi severim.
Üzerine koy. Pizzanın üzerine koy.
Domates sever misin?
Evet.
Ben severim.
Bir tane alacağım.
Bir tane mi?
Evet.
Ortasına koy.
Ortasına mı?
<laughs> Evet.
Bu kadar mı?
<laughs> Evet.
Tamam.
Tamam Alex, senin sıran. Çevir.
Evet bakalım.
Ve sen...
Jelibon ayıcık.
Evet. Yay.
<laughs>
<laughs>
Jelibon ayıcık geldi. Oo.
Evet, jelibon ayıcık severim.
İşte jelibonların.
Ben de denemek istiyorum Alex.
Tamam, tadına bak. Al.
Teşekkür ederim.
Ben de tadına bakacağım.
Nefis.
Evet.
Ne kadar koysam? 1, 2, 3.
Onu beğendi.
Bence bu kadar.
Hepsi bu mu? Tamam Gaby, şimdi senin sıran. İkinci çevirme. Biber.
Ben biber severim, biber.
<laughs>
Ama ben biber istemem.
Sevmiyor musun?
Ben severim.
Tadına bak.
Tadına bakabilir miyim?
Tamam.
Tadına bakın.
Şimdi koy. Koy.
Tatlı mı?
Sevdim bunu. Sevdim, tatlıymış.
Pizzanın üzerine koy.
Tamam.
Ben çevireceğim.
Bu kadar mı?
Evet.
Benim sıram çevirmeye.
Tamam, ikinci kez.
Tamam. Pepperoni.
Pepperoni.
Bir pepperoniye ihtiyacımız var.
Pepperoni ihtiyacım var. Nerede pepperoni? Nerede pepperoni? Nerede pepperoni?
İşte pepperoni.
Aa, ben severim pepperoni, evet.
Kaç tane istiyorsun? 6 mı?
Hayır, yemeyeceğim bunu.
<laughs> Neden?
Berbat kokuyor.
Jelibonlar, pepperoni. <laughs>
Burada, burada, bu kadar.
Benim sıram.
Tamam.
Hadi.
Yaşasın.
Mısır.
Mısır.
Mısıra bayılırım. Hadi onu ver.
Abi, hadi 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 hadi.
Evet.
Oh. Bir sürü var.
Bir tane deneyeyim. Alex denesene.
İyi miydi? Biraz ihtiyacım var ondan.
<laughs> Gaby ne yapıyorsun?
Dur, dur, hayır yapma, yapma, yapma.
<laughs>
Hayır yapma, dur, yeter.
Bu kadar mı?
Evet, tamam.
Evet.
Alex senin sıran. Hadi çevir.
Evet.
Ve sen ıspanak alıyorsun.
Alex hadi bunu dene. Gerçekten çok iyi.
Ispanak.
Alex hadi onu dene. Lütfen Alex.
Buraya.
Alex denesene.
<laughs> Hayır.
Bir tanesini ya.
Alex.
Evet, sevmiyorum bunu.
Alex bir tane denemek istiyorum.
Yeşil yapraklar.
Ay.
<laughs>
Oh, hayır. Yeter, yapma, sevmiyorum.
Ne düşünüyorsun? Leziz. Gerçekten sağlıklı bir şey. Hayır, koyamazsın pizzanın üzerine.
Gördün mü? Biraz daha koy pizzanın üzerine.
Tamam. Biraz olsun. <laughs>
<laughs> Daha iyi görünüyor.
Sevdim onları. Bence yeter bu kadar. 7. kez çeviriyorsun. Hadi.
Dördüncü kez çeviriyorsun. Hadi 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 hadi.
<laughs> Aynı şeyi
Jelibon.
Jelibonlar.
aldık. Aynı şeyi aldık.
Jelibonlar.
Jelibon.
Alex, ben jelibona bayılırım.
Herkes jelibon sever.
Aa, işte çok havalı.
Tamam Alex, senin sıran. Dördüncü kez.
Evet, evet.
Jambon.
Ben severim onu. Evet.
Ta-da-da-dam.
Tamam, ben de denemek istiyorum. Alex, deneyebilir miyim lütfen? Alex, denemek istiyorum lütfen.
Çok iyi.
İyi, leziz. Pizzanın üzerine koy. Sorun ne? Hayır mı? İyi değil mi?
Bu kadar yeter.
<laughs>
İyi değil. Bir tanesini koydum.
Jelibon. Çok şanslısın ya.
Yine mi? Bu adil değil.
Teşekkür ederim. Bir tane de yeşile ihtiyacım var.
Aa, Gaby hepsi senin. Buraya koy.
Tamam Alex, beşinci çevirişin. Aa, hayır. Bugün jelibon günü mü?
<laughs> Bence aynı pizza.
Yam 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 yam.
<laughs>
Benden saklıyorsun.
Daha jelibon kalmadı.
<laughs>
Tüm ambalaj boş.
Şimdi hepsini böyle koyacağım.
Daha çok istiyoruz.
Ama yok jelibon. <laughs> Tamam, çevirin. Kim sırası Gaby?
Bence Oreo olacak.
Altıncı çeviriş.
Oreo. Biber. <laughs> Biber.
Yine mi?
Bunu hiç beğenmedim. Hayır, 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 hayır.
Aa, evet. Ben de bu var ama sevmiyorum o yüzden.
Biberli jelibonlu pizza. <laughs>
Ama yine de sevdim.
Bir.
Bunu aldım.
Sadece bu.
Bir tane mi?
Evet, sadece bir tane.
Tamam.
Bu kadar.
Evet.
Tamam Alex, altıncı kez.
<laughs>
Bakalım.
Pepperoni yine.
Bir tanesi.
Dü-dü-dü-düm.
Yeter.
Tamam.
<laughs> Gaby için bırakacağım.
Gaby, şimdi senin sıran. Yedinci kez çeviriyorsun.
Evet, evet, evet.
Yeah.
Hadi hadi hadi.
Ve soğan. <laughs> En sevdiğin.
Soğan.
Hayır.
Tadına bakmak ister
Ben de.
Hayır.
misin?
Evet, tadını seviyorum. Ben seviyorum tadını. Tamam, orada.
Tabii ki de.
Aa, hayır. İyi.
Tadına bak.
Çok iyi.
Leziz. Hayır mı? Pizzaya ekle. Vay be.
Ekşi. Çok, çok, çok ekşi.
Iy.
Bu kadar yeter bence.
Bu kadar mı?
Evet.
<laughs>
Ve şimdi 7 numara.
Şimdi Alex senin sıran 7. kez. Mantar. Uuu. Mantarı severim.
Biz de mantar çok seviyoruz.
Oo. Iy. Hı?
Gaby şimdi senin sıran 8. kez.
Hadi çevir. <laughs>
Bir tane Oreo'ya ihtiyacım var.
Oreo olacak.
Lütfen, lütfen.
Oreo.
<gasps> Tüm Oreo'ları o alacak.
Evet.
Tadına bakabilir miyim?
Mini Oreo.
Minik Oreo'lar.
Mini. Bir tanesini alabilir miyim? Severim. Bir tanesini.
Tabii.
<laughs>
Aha, bu çok tatlı.
Bu yeterli. Fazlasına gerek yok.
Bu kadar mı? 8. kez Alex. Peynire ihtiyacımız var. Peynir, peynir. Domates. Huhu. Leziz. Çok iyi görünüyor. İyi.
Ben de deneyebilir miyim lütfen?
Tamam, iki tanesini alacağım. Bir tanesini alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Gaby 9 numara.
Peynir, peynir, peynir.
Pepperoni.
Pepperoni. Tamam.
İyi, iyi, iyi. Pepperoni, pepperoni.
Tadam.
Ama fazla pepperoni al.
Evet.
Oreo ekle.
Alex senin sıran.
Tamam.
Karides. Leziz.
Tam gereken şey.
Buraya.
Lezzetli karidesler.
Tamam millet, sonuncu kez çeviriyorsunuz. Gaby hazır mısın? Hadi umalım ki peynir olsun.
Evet. Tamam.
Çevir.
Evet.
Peynir, peynir, peynir.
Tavuk. Huu. Tavuk. Tadına bakabilirsin.
Tadına bakabilir miyim? Severim.
Tabii. Şunu al.
Ne düşünüyorsun?
İyi. Gaby tadına bak.
Leziz mi? <laughs>
6.
Bu kadar mı?
Evet.
Tamam Alex, senin sonuncu çevirişin. Peynir, peynir. Oreo, çok iyi.
Evet.
<laughs> Oreo aldın.
Biliyordum bunu. Evet.
Oreo, Oreo, yo, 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 yo. Aa! Ups. Oreo'yu severim. Oreo'yu severim. Oreo, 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 Oreo. <laughs>
Tamam millet ama bence peynire ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü peynirsiz pizza mı olur?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Biraz peynir eklemek ister misiniz?
Evet.
Evet. Lütfen lütfen.
Lütfen, lütfen. Lütfen.
İşte burada.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Senin için, bir tane de senin için.
Lütfen.
Ops, pardon.
Tamam.
<laughs>
Oo.
Evet.
Teşekkürler.
Bir sürü peynire ihtiyacımız var. Peynirli pizza istiyoruz. Çok iyi. Pizzanızı pişirmeye hazır mısınız?
Evet, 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 evet.
Evet. Pizza şimdi hazır.
Oreo'yu görüyor musunuz?
Evet.
Oreo'yu görüyorum.
Ben de burada var.
Evet. Karides.
Sıcak değil. O sıcak değil.
Sıcak peynir.
Bunu beğendim.
Ama peynir sıcak. Peynir.
Aa.
Sıcak gerçekten.
<laughs>
Oo, yapış yapış.
Bu jelibon.
Tadına bak.
Bu jelibon.
Tatlı mı?
Evet. Bu
Evet,
Jelibonu
jelibon.
jelibon.
görüyorum.
Hadi tadına bakalım.
İyi görünüyor.
Çok iyi.
Gaby sen ne düşünüyorsun? Tadına bakabilir miyim?
Tabii.
Tadı garip. Ama iyi, fena değil.
Oh, pepperoni. Ha, peynir çek. Aa, tamam, şimdi ben yiyeceğim.
Bu jelibon.
Ama benimki iyi.
Daha çok hangi pizzayı sevdin? Alex'in pizzası mı?
Evet, fena değil.
Bunu beğendim. Bye bye.
Bye bye.
Like'a bas.
Like'a bas.